Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Benim de Yunus var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk Yavuz.
Evet arkadaşlar, bugün ev yapacağız sizlerle birlikte ve Yunus'la birlikte. Yunus, nasıl bir ev yapalım sence?
Kanka villa yapalım.
Abartmayalım lütfen. Ama aslında yapabiliriz yani, o kadar eşyamız var. Boş boş topladım ben bu odunları. Başlayalım Yunus o zaman.
Başlayalım.
Şimdi şöyle bir altın yapıyorum ben. Şurayı doldurayım bir. Büyük olsun değil mi evimiz?
Kanka olsun, alanı geniş olsun. İki katlı olsun alan. Tuvalet yeri olmasını unutmasın ama. Unutma.
Tuvalet olmazsa olmaz Yunus. Mutfak da olacak.
Evet. Mutfağa sen gir. Yemekleri sen yaparsın.
Yok he. Pişirmeden yaparım he, onu söyleyeyim. Yıkamadan yaparım işte. Hakikaten ha, Minecraft'ta şey yapmadan yapıyorlar.
Şey yapmadan evet diyorsun.
Yıkamadan. Yıkamadan yiyorlar. Odunum. Evimiz bu kadar büyüklükte olsun mu şöyle?
Ya bence azıcık daha büyüt kanka. Ya sırf bunun için bir tane şey dikemiyorum işte.
Ya ne salakça ya. Bu kadar yeter değil mi Yunus?
Kanka ben ne bileyim.
Sen ne biliyorsun ki?
Kanka bir kat daha olsun.
Allah Allah, taktı bir katı yaparız ya, boş ver sana. Kafayı takma. Çok kafayı takma, kafayı yersin. Zaten büyüteceğiz burayı. Şuraya kadar. Şöyle.
Bulutlara kadar yükseldi.
Tamam.
Aa baba baba bu çok iyi olsun.
Dört blok değil mi?
Ne dört kilo ya.
Ya sen ne biliyorsun ki? Sus ya. Allah Allah. Taktı bana ya. Hoca bana taktı. Şuralara da bu odunları koyacağım Yunus. Şöyle.
Şöyle.
Şöyle. Oh.
Heh böyle ha. Bu katta istiyorum ben.
Ben de.
Ben de.
Arkadaşlar bu kanal benle Yunus'un artık. Değil mi Yunus?
Aynen.
Bu kadar iyi mi? Biraz daha büyütelim.
İyi de kanka şey koymayı unuttun.
Ne? Ne koy?
Bir yere koymayı unuttun.
Ne koymadım?
Kanka şuraya koymadın.
Şuraya.
Bak şurada boşluk bıraktım bak. Git bak şuraya.
Burası değil mi?
Aha, şurada şurada boşluk bıraktım.
Buraya ben şunlardan koyacağım onu. Dönüştürmeden.
Neden?
Daha güzel olur mu? Olur olur.
Bence olmaz.
Deneyelim mi?
Denemeyelim.
Tamam, denemeyelim. Çok akıllıyım. Aslında kürekle ağaç kırılır.
Kürekte nasıl ağaç kırılırsın ya?
Kırılır kırılır.
Sen kırılırsın.
Toprakta e, baltayla kazılır. Şükür yapabildim. You know what to do with the big fat boat. Ya bu ne ya? Of. Yürü git. Hoş.
Üf, seyahat.
Baltam nerede? Şuradaymış. Hay bunları çıkarken kullanırım ben de. Sonra kazacağız onları. Evimiz güzel oluyor değil mi Yunus?
Oluyor.
Başlangıcı.
Yavuz Pazar.
Yine pazar. Pazar gitmeyeceğim.
Boş ver kanka, bir şey yok.
Ben niye tek buraya yapıyorum? Şuralar niye yapmıyorum? Tamam. Arkadaşlar bir videoyu kesmem lazım. Hani gel.
Arkadaşlar video devam ediyoruz. Şimdi ilk önce ev yapım ev yapıyorduk. Şöyle bir koyalım. Arkadaşlar. Şunu şöyle yaptık böyle.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Ben şu koyunu gözüme kestirdim.
Oku, okun yok mu kanka?
Hatta öldüreceğim. He?
Okun yok mu?
Ne diyorsun ya?
Ok yok mu diyor.
Yok. Evde kaldı. Olmayan evimde kaldı. Çat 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 öl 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 vuramıyorum ki.
Daha bitmiyor kanka şimdi. Ya da şey yapalım azıcık daha.
Burası da bu kadar büyüklükte olsun. Evimiz bayağı büyük olacak.
Yan tarafa geç.
Yapamıyoruz. Yunus sana bir prolog göstereyim mi?
Göster.
Bak öldüm. <laughs> Yapamadım.
Yok çok haklısın.
Aklımdaki şey yapamadım. Üzücü olay. Yunus akşam oluyor.
Görüyorum ben. Kör değil.
Kendine ev yap. Ve ya işte yatak yap.
Lolacağım lolacağım.
Galiba biraz daha odun toplamak lazım.
Bence gerek yok diyeceğim. Bence de var. Yok kanka bence ilk önce uyuyalım sonra devam ederiz.
Bir dakika şunları yerleştireyim. Tamam yatağımızı şuraya koyalım o zaman. Yatak şurada. Tamam o zaman iyi geceler. Oy. O ne la?
Zombi.
Zombi.
Değil.
Köylü zombi. Ne var lan? Gez bu.
Bir tane koşuk canavar tülü tülü var.
Aynen. Bir de ya yakıyor ya. Şimdi devam. Devam. Fazla mı yapmışız biz bunu? Şuradan çekeceğim. Evimize domuz girdi. Domuzu hasbet, hasbedeceğim. Ne güzel bir cümle.
Domuz hastalığı hastası olacağız. Domuz girdi evimize.
Evimiz pislenecek.
Bak domuz eti yiyor.
Domuz eti mi?
He.
İğrenç.
Bence de ama zor mu işte. Ben şurada inek gördüm. Bakayım set yapabilir miyiz? Yapabiliriz. Toprak, toprakla kazacağım. Evdeki domuz hala orada mı? Merhaba. Gülle gülle. Gel la benim evim burası. Tamam. Şunları ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Gömelim. Dur kürek alalım şuraya. E, tamam ya. Gömdük. Lan. Toprakla çıkacağız. Ne yapacağız başka? Oy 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 oy.
Kanka bitti.
Odun bitti. Odun bitti.
Da- Dağılırız kanka.
Alırız da. Şu odunlardan toplamayacağım. Şu beyaz odunlardan toplayacağım.
Kanka şeyden toplayamıyor musun? İşte o.
İşte o, evet.
Ay şundan alırsın ya. Uğraşıyorsun. Ya bundan alırsın. Yok mu bunun içinde?
<laughs> Kanka o sandık değil.
Kanka ben sen bir şey demedim ki.
Bunun içinden al. <laughs> Nerede lan senin attığın odun?
yirmi tane yeter kanka bize.
Kadar yeter. Bize her şey yeter. Bize yetiyor da oyuna yetmiyor işte. Da bunlardan şey yapacağız. Neydi onun adı?
Çatı.
Ha, çatı bir de şey. Bence çatıyı camdan yapalım.
Aynen abi.
Camlar da yapalım normal.
Değil mi?
Aynen.
Şöyle bir şekil yaparız. Şöyle birazcını odun. Sonra ortasına cam.
Bence Y yaparız.
Ne?
Y.
Ha, ikimizin de başındaki şey.
Aynen. İsmimizin başı.
Camlardan Y yaparız.
Aynen.
Şu şekilde. Şöyle. Zaten Y'yi biliyorsunuz, ben niye gösteriyorum ki?
Kanka camı da alalım.
Şimdi evimizi bir düzenleyelim içine. Ben de bir toprakla çıkış yapayım. Arkadaşlar videoyu beğenip ve like atmayı unutmayınız. Bir de abone olmayı. Arkadaşlar videoyu durduracağım.
Arkadaşlar şu anda gördüğünüz üzere toprakları e, toprakları götürüyorum.
Ne yapıyorsun kanka? Toprak. Lan onları kırma, onları kırma. Arkadaşlar bir, bir daha durduruyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Daha demin ben çok garip bir konuşarak girdim videoya. Kusura bakmayınız. Şimdi odun kesmeye devam edeceğiz. Ya da durun bir dakika, ben bir şey yapmam lazım. Şuraya crafting table'ı koyalım. Şuraya bence yatağımızı şuraya koyacağız. Yatağımızı şöyle koyalım. Crafting table'ı da şuraya koyacağız.
Ben sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Bir şey yok.
Evet arkadaşlar şu an crafting table'dan kendime bir tane göğüslük yapacağım. Şimdi giyelim. Evet arkadaşlar göğüslük yaptım kendime. Devam ediyoruz. Kendime göğüslük yaptım Yunus. Tamam. Kendime göğüslük yaptım Yunus.
Ne yaptın lan?
Göğüslük bak. Göstereyim mi?
Göster.
Bak. Güzel mi?
Evet. Aynı sana benzemiş.
Ay sen sus. Şimdi
Kanka kapı.
Ya Yavuz
Sus ya. Benim evime karışma. Hmm, kızıyorum.
cam ne zaman alacaksın kanka?
Uy. Sen şey, güneş batmayınca.
Döverim.
Güneş batmayınca alacağım. Ne diyorum ben acaba? Ben de bilmiyorum.
Sen de ne dediğini bilmiyorsun ki.
Ne diyorsun? What?
Sen diyor.
Anlamıyor Yunusça.
Ben de ben ben de Yavuzca anlamıyorum.
I am Turkish. Yatağın üstüne atlayacağım. Kılıçla. Gördün mü? İşte baba. Şey anla. Çimen olmuş. Hep senin yüzünden Yunus.
Ya şimdi verme.
Buraya şey yaptık. Gübre getirdin.
Sensin gübre. Sen varsın gübreye hiç gerek yok.
Ya gübre daha ne demek olduğunu bilmiyorum.
Yavuz hadi cam yap bak döveceğim seni ama.
Ay beni dövme.
Oğlum bak gübreye bak. Video zaten on altı dakika oldu.
Tamam ya. Sana ne istediğimiz kadar yaparız.
Az orada yine yasaklasın bak ben. Kalk kalk kapı. Kapı. Bir tane yeter.
İki, kan, iki tane.
Neden ama?
Daha bilmiyorsun, konuşuyorsun. Vir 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 vir. Kapı nerede olsun? Burada mı? Şurada mı? Şurada mı? Şurada mı?
Şurada olsun.
Yoksa burada mı?
Bak ya seni döveceğim ama. Yap bir yer işte ya.
Kapı. İstedim ya. Ha, bence her yere giriş yapalım.
Oğlum değil misin sen?
Üç tane yere. Boş boşuna kapı mı yapmış oluyor salak?
Ben
Şöyle.
üstten giriş yapalım.
Salak.
Oğlum doğru diyorum, üstten giriş yapalım.
Aynen ha, kimsenin yapmadığı şey yapalım. Ne akıllı zaga. Ha böyle pendireceğim.
Hayır. Bir buradan giriş yapacağız, bir de üstten giriş yapacağız.
Sus, üstten giriş yapacağım ben. Merdiven yapıp. Biraz odun toplamam lazım bunun için. Bayağı odun toplamam lazım. Ne biraz. Wait. Senin gibi noobum ya.
Arkadaşlar Yavuz kafa attı.
Ama kafa tutamıyor işte.
Bak Yavuz seni döveceğim ama.
Uy, beni dövüyorlar uşaklar. Yunus.
Ne var?
Bir şey yok. <laughs>
Ha ha ha. Bilelim var.
Ah ki ho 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 ho.
Lan benim yeni yaptığım şey nerede? Aha buradaymış. Birazdan cam yapmaya gideceğiz. Değil mi Kezban?
Kes lan.
Kes sesini, kes kes sesini. Makas vereyim, kes sesini.
Allah. Yavuz Allah sana akıl dağıtırken sen tuvalette uyuyor muydun?
Ne?
Sen tuvaletini mi yapıyordun Allah sana akıl verirken?
Ben tuvaletimi yapamam ki. <laughs>
Arkadaşlar şunu Yavuz'un ağzına vurun ölsün gitsin ya. Yaramıyor zaten.
Tamam.
Türkiye neden geçmiyor? Bu Yavuz'un aklı olmadığı iş.
Ben Türkiye değilim Yunus. <laughs>
Öleceğim bak Yavuz seni.
Yunus şu an intihar etmeye keyif yapıyor.
Ben seni bir şey yapacağım şimdi.
Arkadaşlar arkadan sesler geliyor olabilir. <clears throat> Sen doğunca.
Ha ha ha.
Bence var ya girişimiz buradan olsun. Böyle bunların yerine odun koyalım. Değil mi?
Yavuz susalım. Sen git çatıyı yap ya.
Susayım mı kanka? Kanka çatıyı şeyle yapmayacağız mı?
Ne ha, doğru.
Şuna
Alsana cam.
salak niye şey bir aa, merdiven yapacaktım ben. Ay Yunus bir sus ya. Aa ben taktik buldum ama bütün yaratıklar elimize geliyor.
Merdiven mi yapacaksın?
Evet merdiven yapacağım. Kessene sesini. Bilmiyorsun.
Ha biliyorum lan onu ben.
Bilemem.
He.
Söyleyeceğim.
Bir şey.
Hayır. İki.
Şimdi seni aklına tüküreyim Yavuz.
Aklıma tüküremezsin kardeşim. Aklım kafamın içinde.
Ben tükürürüm.
Sen tüküremezsin. Arkadaşlar şöyle koyacağım ben. Allah belanı yanlış koydum. Önce odunları koyacaktık.
Ne böyle okuyorsun lan?
Şunu bir, iki, üç. Bela mı okuduk?
Ne okudun ya, benim okudun.
Kitap okudum.
Bak Yavuz seni dövüyorum onu.
Arkadaşlar kapıyı şimdi yapmayacağım. Şimdi şey toplayacağım ben.
Seni.
Ay ben kendime nasıl toplayayım?
Yavuz ya kapıyı üstten girişli yapma kanka.
Senin gibi mi aklı? Salak sen bana diyorsun sonra yapma diyorsun ne?
Tam boşver yapma.
Dövüş dövüş. Onlarla. Dövüş. Alo.
Aa, son çıkış yeri orada.
Allah. Unutullah. Ne kadar camımız olsun? İki tane.
Cam.
Evet, iki tane. İki tane canım, camımız olsun. Canımız olsun, ne güzel biçim. Çok
Kanka bir şey aç. Az şu şey gitsin ya.
Ben eve gidip bir tane şey yapacağım Yunus.
Şey yapacağım.
Chest. Allah Allah, sen de taktın şeyi ya. Tavuk ne bakıyorsun evime? Aşım olur. Çok mu güzel evim? Allah.
Aa, yumurta çıkardı.
Sıçtı. <laughs> Çok akıllıyım ona. Şu an ben piştim Yunus. Ama ocakta değilim.
Hayır, seni döverim ya.
Aralıktayım. <laughs> Arkadaşlar Yunus'tan da ayak ayakkabı da yapacağım kendime. Yunus'tan korunmak için.
Hazır senin ağzın mı?
Yunus ben ne yapacaktım?
Seni kendine yapacak. Yemek yapacaktın mesela. Oo. Da diamond kılıç vardı kardeşim.
Ya Yunus
Cam yapacaktı salak.
cam yapmayacaktım. Chest yapacaktım.
Ben seni yapacağım. Sen yap lan altın.
Sen yap lan. Ya bir çek şu elini ya. <laughs> Allah belanı. Arkadaşlar bu kızları Yunus delirdi. Bak gördün mü? Bak senden iyi Minecraft oynuyor.
Sana Minecraft sorsak daha bir tane bir cümle söyleyemeyiz.
Minecraft oynuyorum. La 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 la.
Yoksa seni döverim. <laughs>
Bana ne cümle söyleyemezsin dedin. Ben de tag life çektim. Sen tag life gittin. Mükemmel bir espri.
Tavsak çekilmez kardeşim, söyleniyor.
Gülme lan nedir abi? Kanka kaç dakika olmuş? Ha lan yirmi dakika olmuş. Ey ben bir saat sonra ben o burada komidik komidik komidik. Lan Yunus yapma şu sesi. Ay Yunus. Yapma şu sesi. Yunus şu an beni trollüyor.
Neden trollüsün?
Troll değilim demedim ki. Oy. Yunus. Yapmayın lütfen. Lütfen ayıp oluyor. Ayıp oluyor sapık.
Yunus var ya sen bunları alamazsın.
Sen alamazsın, bir yerlerine sokturamam.
Yo aldım.
Ha.
Aldım.
Ben seni alacağım şimdi.
Ben şöyle bir rastgele.
Ya zaten seni bir adam alamaz. Çünkü sen ücretsizsin.
Yo.
Seni bedavaya satıyoruz.
Nasıl alamaz o zaman ücretsiz size.
Yavuz da seni döverim o.
Ya saçma sapan şeyler söylüyor, sonra ben suçlu oluyorum.
Evet.
Ama aslında suçlu sensin. Kolay gelsin.
Çok konuşma, dayak yersin.
Çok konuşurum ama dayak yemiyorum. <laughs>
Yedin, yedin, yedin.
Yo, karnım hala aç.
Ya Yavuz <laughs>
<laughs> Ay be.
Sonra Türkiye neden geçiyor? Yavuz'un aklı olmadığı için.
Ya, Türkiye değilim ben. Yunus. Senin kıt beyne sok onu.
Yavuz bak ben senin kız beyin yapan ne var?
Yunus, bu sana gelsin. La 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 la.
He var. Var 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 var.
Adana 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 merkez. Tek kişilik parti yapacağım evde.
<laughs>
Adana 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 merkez parti.
Hadi sen, sen git önce cam yap da sonra ne yapıyorsan yap.
Şimdi bir cam yapacağım, şimdi öleceğim La la.
Hı hı.
Üstümdeymiş be. Yunus bak üstümde ocak taşıyor. Sen de aralık.
Ben seni döverim ama.
Yunus çek şu elini. Niye keseyim lan? Ben niye bunları koydum lan? Ya Yunus bak şununla oynama, şıkıdım şıkıdım.
Mal.
Ay. Ay. Vurma. Yunus ya Yunus bana vuruyor.
Hı hı.
Evet.
Yerler yalanı.
Ne diyorsun oğlum? Türkçe konuş.
Diyorum ki Yavuz senin ağzına tükürüm diyorum.
Diyorum ki. Sen benim ağzıma tüküremezsin. Ben senin ağzına tükürürüm ki.
A- aç o zaman tüküreyim.
Salak tüküremezsin diyor. Ağzını aç tükürürüm diyor ya. <laughs> Nasıl bir mantık var oğlum sende? Mantı gibi mantık var ya. Mantı yesem onun mantığı olur.
Mantık yenilmez Yavuz, mantı yenilir lütfen.
<laughs> Mantık yenir demedim ki. Mantı yesem mantık olur. <laughs> Ay ben ho dibicikti.
Ay be o Yavuz'un ağzına tükürüyor.
Arkadaşlar videomuzu bu kadar keseceğiz. Sizi heyecanlandırmak için. Değil mi Yunus?
Ne diyorsun sen?
Değil mi Yunus? Çünkü
Duyduğundan bir şey anlasam Arap olayım Yavuz.
tamam anlama o zaman, salak ol.
Sen?
Salağın tek ol. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Devamlı diğer videoda yapacağız. Hoşçakalın. Bay bay.